Bir İstanbul Masalı'na hoş geldiniz. Bir önceki bölümde Mimar Sinan'ın gençlik yıllarını, çıraklık ve kalfalık eserleri dediği Şehzade Camii ve Süleymaniye Camii'ni konuşmuştuk. Şimdi ise Sinan'ın ustalık işi Selimiye'ye doğru gidiyoruz. Ama öncesinde başka çok önemli bir işine değinmemiz lazım. Su hayattır diye boşuna dememişler. Sinan belki de en az camileri kadar önemli bir projeyle meşguldü. İstanbul'un su meselesi. Ve işte bu mesele Sinan'ın sadece bir mimar değil, aynı zamanda bir mühendislik dehası olduğunu da tekrardan kanıtladı. Her şey Kanuni'nin bir bahar günü Kağıthane'de gezintiye çıkmasıyla başladı. Yeşillikler içinde yürürken topraklar arasında süzülüp kaybolan berrak bir su dikkatini çekti. Bu su neden İstanbul'a gelmiyor diye sordu. Çünkü o sırada İstanbul halkı ciddi bir su sıkıntısı yaşıyordu. Fatih Camii, Beyazıt, Mahmut Paşa, Mihrimah Camii, bütün bu camilerin şadırvanlarına, Topkapı Sarayı'na, hatta şehirdeki birçok çeşmeye su taşıyan Halkalı suları artık yetersiz kalıyordu. Nüfus artıyor, kaynak yetmiyordu. Kanuni önce geçici bir çözüm buldu. Lülelere burma takılsın diye emir verdi. Yani akan suyun boşa gitmesi engellenecekti. Ama bu halk arasında hoşnutsuzluk yarattı. Sonra Sinan'a Kağıthane sularını İstanbul'a taşımasını emretti. Ve işte böyle başladı Kırkçeşme Su Yolları projesi. Sinan eline hemen havai terazisini aldı. Vadilerin eğimlerini, yüksekliklerini, alçaklıklarını günlerce ölçtü. Eski Roma su yollarını araştırdı, izlerini sürdü. O su yolları ilk kez Bizans İmparatoru birinci Theodosius zamanında yapılmıştı. Ama artık kaybolmuşlardı. Şimdi bu hatlar yeniden hayata dönecekti. Sinan'ın görevi sadece bir güzergah çizmek değildi. Önce kaynağı bulmalıydı. Suyun kaynağı neredeydi ve yeterli miktarda mıydı? Hesap yapmalıydı. Sonra suyun hangi vadiden akacağını, nerelere kemer yapılacağını, nerelere hendek kazılacağını, kaç su havuzu, kaç oluk yapılacağı hesaplanacaktı. Her detayı planladı. Ama kolay olmadı. Yine kıskanç bürokratlar devreye girdi. Sinan hayal görüyor dediler. Kağıthanede o kadar su yok. Bu projeye harcanan para da emek de boşa gidecek dediler. Ama Sinan dinlemedi. Sessizce sabırla hesapladı, ilerledi. İşte bu proje sadece şehre su değil, Sinan'a daha büyük bir itibar kazandırdı. Çünkü artık herkes biliyordu Sinan taşla değil, doğayla da konuşabilen bir mimardı. Padişah Sinan'a olan güvenini bir adım daha ileri taşıdı. Bir gün bizzat sahaya geldi. Sinan'dan su kaynaklarını göstermesini istedi. Sinan uzun uzun durumu anlattı. Evet, İstanbul'un fethinden önce bu topraklarda gayrimüslim yerleşimleri vardı ve büyük ihtimalle yer altında, toprağın derinliklerinde havuzlar, mermer oluklar, eski su yapıları hala duruyordu. Toprakla örtülmüş, zamanla unutulmuşlardı. Padişah ikna oldu ve çok geçmeden işçiler toprağı kazdıkça Sinan'ın söyledikleri bir bir ortaya çıkmaya başladı. Önce küçük bir havuz, sonra yüksek merdivenlere inen başka bir yapı, derken tek parça mermerden oluşan süslü oluklar ortaya çıktı. Bunlar Bizans'tan kalma gizli su yollarıydı. Sinan haklıydı.
Bir sonraki ziyaretinde Kanuni bu taş havuzları ve mermer olukları kendi gözleriyle gördü. Artık içi rahattı. Sinan bir şehir mühendisi, bir altyapı mimarı, bir medeniyet tasarımcısıydı. Kağıthane Deresi ve Ali Bey Deresi'nin sularını toplamak için birçok su kemeri inşa etti. Ve ortaya bugün hala ayakta duran harikalar zinciri çıktı. En ünlüsü halk arasında Mağlova Kemeri diye bilinen yapıydı. Diğerleri ise Uzun Kemer, Güzelce ve Eğri Kemer adlarıyla tanındı. Ama Mağlova bir sanat eseri gibiydi. Roma'dan beri yapılan su kemerlerinden çok daha farklıydı. İki katlıydı, dışa doğru eğilimli duvar payandalarıyla su basıncını azaltan özel prizmatik bir tasarımı vardı. Sinan burada mimarlığını mühendislikle konuşturmuştu. Tıpkı bir kemer gibi yükü eşit paylaştırarak taşımayı başarmıştı. Ve bin beş yüz altmış üç yılında proje tamamlandı. Toplam elli beş kilometrelik bir hat, otuz üç kemer, onlarca çeşme. Dağıtım merkezleri, havuzlar ve kanallarla birlikte İstanbul'un en büyük altyapı sistemi ortaya çıktı. Ama ne yazık ki bu proje hiçbir zaman Süleymaniye veya Selimiye kadar parlamadı. Tarihin gölgesinde kaldı. Oysa bu proje Mimar Sinan'ın ustalığını değil, bir medeniyeti ayakta tutan mühendislik gücünü gösteriyordu. Ve belki de en çarpıcısı Kırkçeşme Su Yolları Kanuni Sultan Süleyman'ın Sinan'a yaptırdığı en pahalı projeydi. İstanbul'a sadece su değil, bir ömür taşıdı. Bir mimar sadece şehir mi kurar? Hayır. Bazen ordular için yollar, halk için geçitler, kuşlar için evler de yapar. Sinan sadece camileriyle değil, su yolları ve köprüleriyle de Osmanlı'ya damgasını vurdu. Ve bu ustalığın en çok gösterildiği yerlerden biri de Büyükçekmece'deki Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü. Yıl bin beş yüz altmış altı. Burası İstanbul'la Avrupa'yı bağlayan meşhur ticaret yolu üzerinde. Ve tam da Büyükçekmece Gölü'nün Marmara Denizi ile birleştiği noktada. Yani geçilmesi zor, tehlikeli bir yer. Kanuni'nin ordusu bir sefere giderken burada çok zorlanmıştı. Bataklık, dalga, rüzgar derken geçit neredeyse imkansız hale gelmişti. Bu yüzden Kanuni sefer dönüşünde emir verdi. Buraya öyle bir köprü yap ki bir daha hiçbir ordu beklemesin. Ancak Kanuni bu köprünün tamamlandığını göremedi. Çünkü Zigetvar kuşatmasında hayatını kaybetti. Köprüyü tamamlamak oğlu ikinci Selim'e ve elbette ki Sinan'a düştü. Sinan bu köprüyü sadece inşa etmedi, ona ruh da kattı ve bizzat kendisi köprülerim içinde şaheserimdir dedi. Toplam uzunluğu altı yüz otuz altı metre, genişliği yedi metrenin üzerinde. dört ayrı bölümden oluşuyor. yirmi sekiz kemeri var. Yapımında kırk bin metreküp taş kullanılmış. Ama bunlar sadece rakamlar. Asıl ustalık şurada. Sinan her bölümün uzunluğunu ve yüksekliğini farklı yaptı. Böylece köprü sanki dalgalarla dans eden bir form aldı. Doğayla uyumlu ama ondan güçlü bir yapı.
Sinan bu köprüyü sadece insanlar için tasarlamadı. Yanlarına kuşlar için özel yuvalar yaptırdı. Köprünün kemerleri arasındaki küçük taş oyuklar bugün bile görülebiliyor. Bu yuvalar kuşların sert hava koşullarına korunmalarına ve yuva yapmalarına yardımcı oldu. Ama Sinan sadece köprü yapmadı. Yaptığı her camiyi bir külliye olarak tasarladı. Yani bir yaşam kompleksi. Camiyi merkeze aldı ve etrafına medrese, hamam, aşevi, hastane, kütüphane, türbe, çarşı gibi yapılar ekledi. Böylece şehirdeki yaşam caminin etrafında örgütlendi. Mahalle dediğimiz şey aslında bu yapılar etrafında kuruldu. Külliyelerin geliri de kendi içindendi. Fırın, çarşı, değirmen, imalathane gibi yapılardan kazanılan para hamamın giderini, hastanenin masrafını, aşevinin yemeklerini karşılıyordu. İşte bu yüzden Sinan bir mimar değildi, bir sosyal hizmet tasarımcısıydı. Bir kentin, bir halkın, bir hayatın kurucusuydu. Yalnızca şehirlerde değil, şehirler arasında da bu sistemi kurdu. Bugün hala İstanbul-Edirne yolu üstündeki Büyükçekmece, Silivri, Lüleburgaz gibi yerlerde onun yaptığı menzil külliyeleri ayakta. Her biri durup bakmayı hak eden birer eser. Çünkü sadece taş değil, hayat taşıyorlar. Mimar olmak sadece yeni yapılar mı inşa etmektir? Peki ya eski yapıları ayağa kaldırmak, yüzyıllardır ayakta kalanlara bir ömür daha katmak? Mimar Sinan'ın hayatı boyunca üzerine titrediği yapılardan biri de Ayasofya. İstanbul'un fethinden sonra on altıncı yüzyılın ortalarına gelindiğinde Ayasofya ciddi bir tehlike altındaydı. Etrafı evlerle çevrilmişti. Duvarları çatlamış, kubbesi ise artık çökme riski taşıyordu. Binanın içine kuşlar yuva yapmış, çevresi düzensiz yapılarla dolmuştu. Vakıf yöneticileri bu durumu divana taşıyınca Ayasofya'nın restore edilmesine karar verildi. O dönemde Ayasofya tam bin otuz beş yaşındaydı. Restorasyon görevi elbette Sinan'a verildi. Deneyimli mimarlarla birlikte komisyon kuruldu, incelemeler yapıldı ve işe önce temizlikle başlandı. Sonra da yapı sağlamlaştırıldı. Dışına devasa payandalar eklendi. Kubbeyi taşıyan sütunlarla yan duvarlar arasında boşluklar kemerlerle desteklendi. Yapı adeta baştan örüldü, güçlendirildi. Bugün Ayasofya'nın dört yanında gördüğümüz yirmi dört payandanın bir kısmı Bizans, bir kısmı ise Mimar Sinan'a ait. Restorasyon yalnızca statik değil, aynı zamanda şehirsel de bir müdahaleydi. Ayasofya'nın çevresi temizlendi derken yeni yapılaşma da yasaklandı. Yıkılması gereken çarpık yapılar tespit edildi. Zeyrek Camii ve Rumeli Hisarı çevresinde yapılan izinsiz ev ve dükkanlar da Sinan'ın talimatıyla yıkıldı. Çünkü Sinan'a göre eski yapılar sadece bir taş yanı değil, bir hafıza, bir mirastı. Onların görüntüsünü bozan her şey yok edilmeliydi. Sadece yapılar mı? Hayır. Sinan İstanbul'un kaldırımları, sokak genişlikleri, yangın riski gibi konularda da yakından ilgilendi. Sokakların dar olmasının yaratacağı felaketleri sezdi ve bu konuda ferman çıkarılmasını sağladı. Bugün hala çözülemeyen pek çok şehircilik problemleriyle beş yüz yıl önce ilgilenmişti. Şimdi gelelim ustalık eserimdir dediği yapıya, Selimiye Camii. Ama bu hikayeyi anlatmak için önce padişaha bir bakalım. İkinci Selim.
Babası Kanuni, annesi Hürrem. Zevke, eğlenceye ve rahatlığa düşkün biri. Sarı saçlarının ötürü halk arasında Sarı Selim olarak anılıyor. Saltanatı boyunca hiç sefere çıkmadı. Kanuni'den kalan güçlü devlet mekanizması ve özellikle Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa sayesinde Osmanlı gücünü bir süre daha koruyabildi. Selim'in tahta çıkışından yalnızca bir yıl sonra Mimar Sinan'a şu sözleri söyledi. Bizden geriye bir şey kalsın isterim. Adımı taşıyacak bir eser. Ama öyle bir cami yap ki ne fazlası olsun ne eksiği. Yükseldiği yere gökten kudret eliyle indirilmiş gibi gözüksün. Bu cümleleri duyduğunda Sinan seksen beş yaşına yaklaşmıştı. Hayatı boyunca öğrendiklerini, deneyimlediklerini, sezgilerini tek bir yapıda özetlemek istiyordu. Yani bu sadece bir cami değil, hayatının özeti olacaktı. Ama herkesin aklına tek bir soru vardı. Neden İstanbul değil de Edirne? Cevabı çok katmanlı. Edirne, Osmanlı'nın en önemli şehirlerinden biriydi. Avrupa'ya açılan en kritik sınır noktasıydı. Ve belki de en önemlisi ikinci Selim'in gençliğini geçirdiği şehir burasıydı. Sinan içinse bu cami aynı zamanda bir cevap olacaktı. Çünkü Süleymaniye yapıldığında bazıları şöyle demişti. Evet, çok güzel, çok etkileyici ama kubbesi hala Ayasofya'dan küçük. Sinan güzelliğin sadece büyüklükte olmadığını biliyordu ama bu kez kararını verdi. O halde büyüklüğünü de göstereyim dedi. Ve Selimiye Camii'nin kubbesi için Ayasofya'ya denk, hatta daha cesur bir yapı planladı. Ayasofya'nın kubbesi otuz bir nokta beş metre çapında, Selimiye'ninki ise otuz bir nokta yirmi sekiz metre çapında. Ama fark şu, Ayasofya'da kubbe yan duvarlarla desteklenirken Selimiye'de ise kubbe tamamen dört fil ayağı üzerine yükseliyor. Yani teknik açıdan çok daha gelişmişti. Sinan isterse daha büyük bir kubbe de yapabilirdi ama onun hedefi sadece devasa bir yapı değil, eksiksiz bir yapı yapmaktı. İşte bu yüzden yıllar sonra bile gururla şöyle söyledi: Ustalık eserimdir Selimiye. Selimiye Camii'nin dört köşesinden yükselen o zarif minareleri biliyorsunuzdur. Her biri üç yüz seksen santimetre çapında. Alemiyeleriyle, yani minarelerin tepe süsüyle birlikte seksen beş metre yüksekliğinde. Bu yükseklik o dönem için neredeyse imkansız gibi görünen bir mühendislik harikası. Sinan bu minarelerde derinleştirilmiş yivler kullanarak ışık gölge oyununu arttırdı. Gün ışığıyla beraber minareler adeta hareket ediyormuş gibi gözüküyor. Ve minarelerin kubbeye yakın yerleştirilmesiyle tüm cami göğe doğru yükseliyormuş gibi bir etki yaratıyor. Ama asıl harika şu detayda gizli. Bu minarelerin her biri üç şerefeye sahip. Ve bu üç şerefeye çıkan üç ayrı merdiven var. Evet, üç kişi aynı anda birbirini görmeden farklı şerefelere çıkabiliyordu. İşte bu döner merdiven sistemi sadece bir fonksiyon değil, aynı zamanda minarenin yapısal sağlamlığını da arttıran bir unsurdu. Ve şimdi bu minarelerle ilgili anlatılan bir efsaneyle videomuzun sonuna yaklaşıyoruz.
Caminin inşaatı son aşamaya gelmişti. Bir gün küçük bir çocuk ustaların yanına giderek minarelerden birinin eğri olduğunu söyledi. Ustalar minarenin gayet düzgün olduğunu anlatmaya çalıştılar ama çocuk ısrar etti. O kadar ki sonunda ağlamaya başladı. Tam o sırada Sinan geldi. Çocuğun yanına eğildi ve sordu. Ne oldu, neden ağlıyorsun? Çocuk parmağıyla minareyi gösterdi. Bu minare eğri. Sinan gülümsedi, ustalara göz kırptı. Çocuk haklı. Minare eğri. Hadi düzeltelim. İşçiler halatlarla minareye tırmandılar. Halatları minareye bağlayıp ipi çektiler. Sonra Sinan tekrar sordu. Oldu mu şimdi? Yok dedi çocuk, biraz daha çekin. Ustalar biraz daha çekti. En sonunda çocuk tamam artık düz dediğinde Sinan ustalara döndü. Bırakabilirsiniz dedi. Ama ustalar bu tiyatroyu hala anlamamıştı. Neden bu kadar uğraşmışlardı ki? Sinan'ın cevabı netti. Bir çocuğu döverek inandırmak mı daha kolay yoksa onun dilinden konuşmak mı? Bu çocuk şimdi mahalle mahalle dolaşıp eğri minare yaptılar derse yıllar sonra bu cami eğri minareli cami olarak anılır. Ama onu ikna edersek hem caminin hem de bizim adımız temize çıkar. Bir mimar sadece taşla mermerle değil, gönülle, kelimeyle inşa eder. Bir sonraki bölümde minyatür sanatını ele alacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olmayı da unutmayın lütfen.